Herkese merhaba. Evde o bitmek bilmeyen enerjileriyle ne yapacağınızı bilemediğiniz anlar oluyor mu? Ya da belki arkadaşlarınızla toplanmışken şöyle çocukluğunuza dönüp doyasıya gülmek istiyorsunuz. İşte size her iki durum için de harika bir çözüm. Bol kahkahalı ve evet, inanılmaz derecede kaotik bir Türk oyunu MendilKapmaca. Eğer evdeki herkesi oturduğu yerden kaldıracak, kahkahalarla duvarları çınlatacak ve o tatlı rekabetle adrenalin seviyesini şöyle bir tavana vurduracak bir şey arıyorsanız, aradığınız şey tam olarak bu. Hazırlanın çünkü şimdi salonunuzu resmen bir arenaya çeviriyoruz. Evet, işte karşınızda MendilKapmaca. Kuralları o kadar basit ki beş yaşındaki bir çocuk bile anında anlayabilir. Ama sakın bu basitliğe aldanmayın. Arkasında yatan kaos potansiyeli gerçekten çok büyük. Ve en güzel kuralı ne biliyor musunuz? Oyuncu sayısı arttıkça eğlence de katlanarak artıyor. Bu oyunun en harika yanlarından biri de bu zaten. Kimseyi dışarıda bırakmıyor. Şöyle bir düşünün, yedi yaşındaki yeğeninizle yetmiş yaşındaki dedeniz aynı takımda aynı heyecanı paylaşıyor. Aile toplantıları, arkadaş buluşmaları, herkes için unutulmaz anılar biriktirme garantili bir oyun. Peki bu kadar eğlenceli bir oyunu oynamak için neye ihtiyacımız var? Büyük hazırlıklar, pahalı ekipmanlar. Yok, hiç de değil. Aslında büyük ihtimalle ihtiyacınız olan her şey şu an evinizde zaten var. Hadi salonu bir yarış pistine dönüştürmeye başlayalım. Bize gereken tek şey ortada kapılacak bir hazine. Bu bir mendil olabilir, bir çorap, hatta bir atkı. Hiç fark etmez. Ama malzemeden daha önemli bir şey var, o da oyun alanımız. O kahve sehpasını şöyle bir kenara çekin, minderleri falan toplayın. Çünkü birazdan burada müthiş bir depar atılacak ve kimsenin bir yere takılmasını istemeyiz, değil mi? Biliyorsunuz her büyük kaosun bir koordinatöre ihtiyacı vardır. İşte bu oyunda o kişi mendilci. O sadece mendili tutan kişi değil, aynı zamanda oyunun kaderini belirleyen, heyecanı yöneten ve kimin koşacağına karar veren mutlak güç. Herkesin gözü kulağı onda olacak. Şimdi takımları kurma zamanı. Sanki iki ordu gibi karşı karşıya diziliyorsunuz. Aranızda kalan o boşluk var ya, işte orası sizin savaş alanınız, gladyatör arenanız olacak. Bu alan ne kadar geniş olursa o kadar iyi. Herkes kendi siperinde, mendilcinin komutunu bekliyor. Tamam, herkes yerini aldı, mendilci ortada, tansiyon yavaş yavaş yükseliyor. Peki şimdi ne olacak? İşte şimdi o tatlı kaosun adım adım nasıl işlediğini göreceğiz. Kemerlerinizi bağlayın, yarış başlıyor. Oyunun kalbi işte tam olarak burada atıyor. Her şey sessiz bir bekleyişle başlıyor, sonra mendilcinin sesiyle o an geliyor, numaranız çağrılıyor ve kalbiniz ağzınızda fırlıyorsunuz. O birkaç saniye içinde hem avcı hem de av olabilirsiniz. Mendili kapmak zaferin sadece ilk adımı. Asıl mücadele yakalanmadan kendi üstünüze geri dönmekte.
Yani bu oyunda kahraman olmakla hain olmak arasındaki çizgi o kadar ince ki, mendili kapıp takımınıza zaferle döndüğünüzde omuzlarda taşınıyorsunuz ama bir anlık bir tereddütle rakibinize yakalanırsanız puanı resmen kendi ellerinizle karşı takıma hediye etmiş oluyorsunuz. Her turda bu gerilim yaşanıyor. Ve unutmayın, zafer parmaklarınızın ucunda olabilir ve bir anda kayıp gidebilir. Sadece mendile dokunmak yetmiyor. Onu sıkıca kavramanız lazım. O kadar çok gördüm ki en hızlı koşucu mendili elinden düşürdüğü için takımına puan kaybettiriyor. O yüzden hız kadar el becerisi de çok önemli. Şimdi size oyunun yazılı olmayan ama onu efsane yapan kurallarından bahsedeceğim. Bunlar, oyunu nesillerdir oynayanların eğlenceyi arşa çıkarmak için geliştirdiği adeta usta seviyesi taktikler. Hazırsanız oyunu bir üst seviyeye taşıyoruz. Ah bu, bu her mendilcinin, özellikle de anne ve babaların en sevdiği psikolojik savaş taktiğidir. Ortam gergin, herkes pür dikkat kesilmişken mendilci bir anda on iki diye bağırır. Herkes on iki kimdeydi ya diye birbirine bakarken mendilciden o kahkahayla karışık ses gelir. Şaka yaptım. İşte o anki hayal kırıklığı ve kahkaha tufanı paha biçilmez. Oyuna biraz da dikey bir heyecan katmak isterseniz, havada kap kuralı tam size göre. Bu sefer mendilci mendili yere doğru uzatmak yerine yükseğe fırlatıyor. İşte bu noktada sadece hız değil, zamanlama ve sıçrama yeteneği de devreye giriyor. Sanki bir basketbol maçı gibi mendili havada kapan büyük avantajı da kapıyor. Bu tür numaralar oyuncuların dikkatini sürekli ayakta tutuyor. Ama benim favorim çift numara komutu. Mendilci üç ve yedi diye bağırdığı an her iki takımdan da ikişer oyuncu fırlıyor. Ortada tam bir curcuna. Kim kiminle yarışıyor, kim kimi kovalayacak, her şey birbirine giriyor. İşte saf, organize olmamış kaosun en güzel hali bu. Peki, tüm bu koşuşturma ve kahkahanın sonunda bir takım zafere ulaşacak. Bu zafer nasıl ilan ediliyor? Ve daha da önemlisi, bu kadar yüksek enerjili bir oyunda eğlenceyi kazasız belasız nasıl sürdürürüz? Gelin, şimdi oyunun finaline ve güvenlik kurallarına bir bakalım. Zaferin sihirli sayısı on. Her kapılan mendil, her başarılı kaçış sizi bu hedefe bir adım daha yaklaştırıyor. on puana ilk ulaşan takım sadece oyunu değil, aynı zamanda o günün mendil kapmaca şampiyonu unvanını da kazanmış oluyor. Ama mendil kapmacada kaybetmek bile eğlenceli. Çünkü kaybeden takımı bekleyen şey üzüntü değil, birbirinden komik cezalar. Kazanan takımı sırtında tur attırmaktan, odanın ortasında en komik dans figürlerini sergilemeye kadar bazen cezalar oyunun kendisinden bile daha fazla güldürüyor, inanın bana.
Şimdi en önemli kurala geldik. Güvenlik. Kahkahaların yerini gözyaşlarına bırakmaması için iki altın kuralımız var. Birincisi, oyun alanındaki tüm tehlikeli eşyaları, özellikle sehpaları ve cam eşyaları uzaklaştırın. İkincisi, kaygan çoraplarla oynamak yok. Yalın ayak veya kaymaz terlikler en iyi dostunuz. Unutmayın, güvenli oyun her zaman en eğlenceli oyundur. İşte bu söz, oyunun vaat ettiği her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, sadece on beş dakika içinde çocuklarınızın bütün enerjisini attığı, tüm ailenin kahkahalarla bir araya geldiği ve komşularınızın bile ne kadar eğleniyorlar diyeceği bir an hayal edin. Mendil kapmacanın size sunacağı şey tam olarak bu. Artık bütün kuralları, bütün taktikleri biliyorsunuz. Geriye tek bir soru kaldı. Siz ilk kime meydan okuyacaksınız? Ailenizi mi yoksa arkadaşlarınızı mı bu tatlı kaosa davet edeceksiniz? Cevabınız ne olursa olsun şimdiden bol bol gülmeye ve harika anılar biriktirmeye hazır olun. Bu eğlenceli oyunu anlattığımız bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere, hoşça kalın.